Dünyanın en genç yaşta profesör unvanını alan, 60 yıldır çözülemeyen bir matematik kuramını çözerek adını matematik tarihine altın harflerle yazdıran, DNA sarmalını kusursuza yakın şekilde açıklayan, katıldığı tüm konferanslarda çok iyi derecede İngilizce bilmesine rağmen sunumunu Türkçe yapıp Türklüğünden hiçbir şekilde taviz vermeyen, Türkçe kullanımına gösterdiği özenle diline sahip çıkan, bilim dünyasında herkesin saygı duyduğu Türk Einstein'ı kuramsal kimyacı ve moleküler biyolog Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu. 19 Nisan 2015 tarihinde son nefesini veren Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu, bilim dünyasına kattıklarının yanında Türkçe için de oldukça fazla bir uğraş verdi. Türkiye'de bulunduğu dönemde çalışmalarını daha çok toplumda bir Türkçe bilinci oluşturmaya adadı ve Türkçenin yabancı dillerin istilası altında olduğunu vurguladı. Eğitim dilinin Türkçe olması gerektiğini ve yabancı dilin takviyeli olarak öğretilmesinin gerektiğini savundu. Türkçe'de bulunan yabancı kökenli olduğunu söylediği bazı kelimelere çeşitli karşılıklar önerdi. Önerdiği bazı kelimeler: tren yerine hızlı katar, turizm yerine gezim, fakülte yerine bölümce, asit yerine ekşit, turist yerine gezgin, üniversite yerine evrenkent, doktor yerine hekim, teknoloji yerine teknik bilim, biyoloji yerine diri bilim, internet yerine örüt bağ, psikoloji yerine ruh bilim. Ayrıca Türkçenin matematiksel yapısından dolayı en iyi bilim dili olduğunu da söylemiştir. Dünyanın en genç profesörü olma şerefine nail olan Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu'nu ölümünün 6. yılında saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz.